Little Angel Türkçe. Nani nani. Nani nani.
Bazen küçücük kazalar ve de yaralar gelebilir başımıza pekala.
Yer ıslakmış bak. Kaydım düştüm ah.
Sorun yok, sadece bir kaza. Bak biz varız burada.
Eğer kayıp düşersek ne yapıyoruz?
Anne, babaya söylüyoruz.
Peki kaza olmasın diye ne yapmalıyız?
Yeri temizle.
Bazen küçücük kazalar ve de yaralar gelebilir başımıza pekala.
Çıktım sandalyeye. Kaydım düştüm yere.
Sorun yok, sadece bir kaza. Sadece anlat mutlaka.
Eğer düşersek ne yapıyoruz?
Anne, babaya söylüyoruz.
Peki kaza olmasın diye ne yapmalıyız?
Yardım iste.
Bazen küçücük kazalar ve de yaralar gelebilir başımıza oyunda.
Oyuncağıma bastım. Düşüp yaralandım.
Kaza geçirdin sen canım, ağlama gel bakalım.
Eğer düşersek ne yapıyoruz?
Anne, babaya söylüyoruz.
Peki kaza olmasın diye ne yapmalıyız?
Oyuncakları temizle. Bazen küçücük kazalar ve de yaralar Gelebilir başımıza oyunda.
Parmağımı kestim. Bu bıçak çok keskin.
Kaza geçirdim sadece, babam gelir hiç üzülme.
Peki bir yerimiz kesilirse?
Anne babana söyle.
Peki kaza olmasın diye ne yapmalıyız?
Bıçaklara dokunma. Bazen küçücük kazalar ve de yaralar gelebilir başımıza pekala. Pekala. Ablam çok harikadır. Bir gün onun gibi olmak istiyorum. Abim en iyi arkadaşım. Her şeyi onlardan öğreniyorum. Abi bak kendim oynuyorum. Abla ben güçlü ve cesurum. Yeni şeyler öğreniyorum. Ben de sizle futbol oynuyorum. Didu kardeşlik süper. Didu hayatta hep beraber. Oynamak birlikte hep çok güzel.
Hey Can, birlikte böcekleri bulalım mı?
Evet, evet, evet. Abi ben de bulmak isterim. Abi sana yardım edeyim. Sabırla arayıp buluyoruz. Her zaman bir macera buluyoruz. Abi ne arıyorsun? Abi söyle ne buldun? Şapka ve büyütecimle ben de kaşif olurum seninle. Didu kardeşlik süper. Didu hayatta hep beraber. Keşfetmek birlikte hep çok güzel. Can, çay partisi zamanı. Evet, evet, evet. Küçük Can nasılsın, iyi misin?
Küçük Can, çay ister misin? Arkadaşlarım da çay sever. Çay saati seninle daha güzel. Abla seninle eğlenelim. Yiyelim, içelim ve de gülelim. Paylaşmak birlikte çok güzel. Oyuncak fincanlar ve bebekler. Didu kardeşlik süper. Didu hayatta hep beraber. Çay saati birlikte çok daha güzel.
Hadi resim yapalım.
Evet, evet, evet. Abi manzara boyayalım. Abla boyaları alalım. Siz çok güzel resim yaparsınız. Öğretin bana da boyayalım. Bir hikaye düşünelim. Hepimiz hayallerimizi çizelim. Resim sadece kağıda çizilmez. Kardeşlerimle eğlence hiç bitmez. Didu kardeşlik süper. Didu hayatta hep beraber. Yaşamak birlikte çok daha güzel. Hadi gidelim.
Çocuklar bir dakika bekleyin bakalım. Hapşurunca ellerimizi yıkayalım. Her zaman ellerimizi temiz tutalım ki hasta olmayalım.
Yo mikroplar, mikroplar gidin. Yıkayalım elimizi bunun için. Sabun ve suyla savaşabiliriz. Evet, onları yenebiliriz.
Karate dersi için hazır mısınız?
Mikroplarla savaşıyoruz. Tekmelerle onları yeniyoruz. Daha iyi bir silahımız var. Sabun ve su kullanıyoruz.
Bakalım bu eller temiz mi? O sanki değiller gibi.
Sabun ve suyla savaşabiliriz. Evet, onları yenebiliriz.
Bravo size Gitti bile.
Parka gidelim mi anne?
Tamam.
Ellerimizi yıkayınca biz tertemizken parka gidebiliriz. Salıncakta ve kaydırakta doya doya eğlenebiliriz.
Acıktınız mı bakalım çocuklar? Ama ellerde bir sürü mikrop var.
Sabun ve suyla savaşabiliriz. Evet, onları yenebiliriz.
Futbol oynamak ister misiniz?
Topa vurduğumuz gibi biz mikroplarla da savaşabiliriz. Ellerimiz temiz değil mi anne? Mikrop yok hiçbir yerde.
Sanki ellerimiz biraz kirli gibi. O zaman mikroplar da vardır tabii.
Sabun ve suyla savaşabiliriz. Evet, onları yenebiliriz.
Aferin size. O zaman dondurma yiyebiliriz.
Evet, evet anne, ben de, ben de. Nam nam en sevdiğimiz zaman, dondurmacıya geldiğimiz an. Hepsini yemek istiyoruz biz ama birini seçebiliriz. Artık biliyoruz şimdi de. Elimizi yıkayalım birlikte. Sabun ve suyla savaşabiliriz. Evet, onları yenebiliriz.
Al sana küçük mikrop.
Evet, git buradan. Lezzetli.
Astronotlar Duru ve Can. Hazır mısınız?
Evet kaptan.
Şuraya bakın. Uzay merkezi. Süper.
Astronot olmak istiyorum. Uzaya doğru uçmak. Hadi hepimiz olalım. Roketle havalanalım. Ayakkabılar, eldivenler, kıyafetini giy ve eğlen. Hadi hepimiz olalım. Roketle
Wow, şu rokete bakın. Ekip, bir görevimiz var.
Evet Ali Kaptan.
Evet.
Havalanalım gemide, sıfır yer çekimi. Oynayalım birlikte, uzaydaymışız gibi.
Eyvah eyvah, şekerlerim uçuyorlar.
Dur ben yerim. Oynayalım birlikte, uzaydaymışız gibi.
Tebrik ederim sizi ekip. Bu görevi başarıyla tamamladınız.
Siz en iyi astronotlarsınız.
Sonraki görev için hazır mısınız? Tünele girme zamanı.
Evet. Uzay gemisini keşfedelim, her yerini gezelim. Biz çok iyi bir ekibiz, her şeyi görelim. Bekle bizi, kaçma sana. Çok hızlıyız biz, baksana. Oynayalım birlikte, uzaydaymışız gibi.
Sıradaki görev küçük astronotlar. Havalanmaya hazır mısınız?
Evet, evet.
5, 4, 3, 2, 1, ateşle!
Hadi şimdi derin uzaya, geminin içinde. Aya ve yıldızlara, uzay yolculuğunda. Kontrolü sakın kaybetme. Astronotlar hep birlikte oynayalım birlikte, uzaydaymışız gibi.
Başardık.
Evet.
Bu astronotlar bir harika.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Biz bugün astronot olduk, çok da eğlendik. Gemi kullandık ve uçtuk, aya kadar gittik.
Şuraya bakın çocuklar.
Wow, gerçek bir roket.